Babamı söyler söyleme ağzı şöyle kalır. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox Minecraft oynayacağız.
Aynen arkadaşlar. Önce neyle başlıyoruz bu Roblox'ta? Bayağı Roblox Minecraft'a benziyor. Tahta alıyoruz değil mi?
Evet.
Tahta alıyoruz. Aynı Minecraft'taki gibi craft table yapacağız. Sonra onda işte çıta ne yapıyorduk? Hatta bunu Burak izlerse kuzenimiz Burak'a da buradan selam söyleyelim mi arkadaşlar?
Evet söyleyelim.
Burak tam bir Minecraft hastası. Tam ama yani.
Evet, Minecraft'ın delisi.
Aynen tam delisi, kaldıralım kafayı.
<laughs> Onun için çektik değil mi?
Yani onun için çekiyor sayılır ama ben de oyunu
Bir de aslanları öğretmek için de çekmiştik.
aynen şaşırdım. Şu an V I P serverdayız bu arada. Aslanlar kendimizi server alalım dedik ki bu oyunda kişiler birbirine saldırabiliyor.
Evet.
Ama gerçekten güzel. Mesela şimdi kaç tane bayağı oldu. Güzel. Şimdi Arnisa'cığım gidelim, tahtalı aldık bayağı bayağı.
Tamam.
Bir şey alacağız.
Ama ilk önce şunları... Ay alamadım ya.
Tamam gel hadi gidelim. Birazcık Arnisa'cığım hemen taş yapalım. Taş taş boş ver boş ver. Craft table yaparız, taş yapalım.
Ya hadi ya.
Hadi gel. Gidelim taş çıkaralım birazcık. Gel bir yerde yer, yerden kaz ya.
Hop.
Bir yerde taş bulacağız illa ki. Kaza kaza in.
Hop.
Hadi Arnisa. Hop.
Arnisa Bilge kazıyor arkadaşlar.
Aynen ya. Aynen taşlar da bulduk.
Aha buldum.
Tamam oradaki taşları alırız işte. İn oradan. Bakıyorsun Arnisa'cığım.
Kazıyorum.
Işık da bunda var. Işık, kömür, o, o tarz şeyler ben bilmiyorum. Neredesin Arnisa?
Şunları kazıyorum.
Niye? Işık gelsin diye.
Evet. Bir de demirler de vardır.
Ben buradan göremiyorum.
Bak.
Demirler daha bu seviyede var mı bilmiyoruz arkadaşlar. Zaten bu oyunu ilerleteceğiz.
Var.
Bayağı hoşumuza gitti. Biz Minecraft zaten oynuyorduk. Minecraft videolarda vardı. Arnisa taşları kassana, bırak onları ya.
Evet çok
Kas taşları. Zaten sen kaç alıp da yani yüz tane yapacak halin yok. O taşlar kolayla kırılmaz.
kazamıyorum ki.
Dene bir dene.
Dur bir.
Ha şey yap, kendine bir tane kazma yap. Hemen craft table. Aynen aynı Minecraft gibi bu arada, karakterin hareketine falan baksana ya.
Evet ya, Minecraft aynı arkadaşlar. Evet.
Hadi çıta yap, azıcık çıta yap.
Minecraft'ı çok fazla oynamıyorum bu aralar. Ha?
Evet aynen Arnisa'cığım. Aynı Minecraft'taki dizilimler falan aynı. Ben şaşırdım hatta, dedim ki aslanlar. Ya bu oyun Minecraft mı? Ya gerçek mi dedim ya.
Babam, babamı söyler söyleme ağzı şöyle kalır.
Aynen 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 şaşırdım kaldım ya. Bu dedim gerçek mi yani? Hani böyle bir şey var mı? Harbiden güzel ya.
Birazcık da öğrettim.
Arnisa'cığım
Neden Ali Veli gelmedi?
Ali Veli bu akşam işte seni izliyor Ali Veli Arnisa'cığım.
Hafta sonuya mı girdi?
Hafta sonu aynen olur belki. Toprakları gazıyorsun gibime geliyor bana ama.
Hayır, taş.
Ha, görmediğim için Arnisa'cığım kusura bakma ben.
Ali Veli burada olsaydı görürdü.
Aynen Arnisa sana eşlik ederdim kesin.
Bak şimdi var ya burada, hayır asla.
Sakın bana vurmazdın değil mi?
Burak var ya burada olmayı çok isterdi şu an, buna eminim.
Keşke burada olsaydı.
Hatta Burak'ın yorumlarını duyacağız az sonra. E, bu arada Sakine geldim. Hoş geldin Sakine.
Evet, sadece ikimiz varız onda.
Arnisa'cığım aynen zaten V I P serverdeyiz. Robux ödülü de bu oyun. Yani ne dedik? Oyunumuza gelenlere on Robux vereceğiz dedik. O serilerimiz devam ediyor. Arnisa çık artık dışarı, ne yapıyorsun? Bayağı taşçı oldun yani.
Taş adamı.
Çık çıkışa bulamayacaksın ha. Şimdi gidip bir craft table koyup Arnisa'cığım kendine kılıç, balta, işte ne bileyim falan filan artık bir şeyler yap.
Çıkışı tabii ki de böyle. Falan filan. Evde yapmam gerekiyor ama.
Tamam, evde yaparız ondan sonra. Hatta şu altıya kadar şeylere bakarız neler yapılıyormuş diye.
Tamam.
Tamam. Bir tane kazma yap artık kendine.
Eh.
Hatta madencilik yaparız da şu şeyi anlayalım. Bunda kömür var mı?
Kömür?
Aynı Minecraft'ta böyle bir şey olamaz ya.
O çok derinde baba.
Ya çok derinde değil.
Öyle bir derinde ki düşersin.
Hayır ya, o kadar da değil. Tamam gel hadi. Oradan bir şeyler alabiliyor musun?
Wow. Hayır alamıyorum. Sadece nasıl yapılacaklarını görebiliyorum.
Neler var? Al, al ileriye. Abi altın var bu oyunda.
Bunlar. Evet, altın var.
Elmas var bu oyunda.
Baba şey bile var.
Abi kendi abi şeker kılıcı var ya.
Şeker bile var. Evet, neler var sen daha bilmiyorsun.
Arnisa bir tane de kılıç yap.
Kılıç tamam.
Abi ışık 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 nasıl yapılıyormuş? Bir tıklasana, ışık bul bir tane.
Bu mu?
O ne üstündeki ne?
Oo. Cool.
Ömür abi işte.
Kömürle ışık yapılıyor.
Arnisa'cığım gel hadi. Ya abi Minecraft birliğin Roblox'un içerisine Minecraft'ı koymuşlar. Arnisa da bu arada kılıcını, kılıcını yapıyor.
Kılıcımı yapıyorum.
Balta da yap bir tane. Balta da lazım olacak odun için.
Balta tamam. Babala.
Baltanı da al. İşte bu. Şimdi azıcık dolaşalım.
Yes. Tamam. Burada aa, yukarıda kalmış o.
Arnisa'cığım V I P server diye acaba bağlanmakta sorun mu yaşıyorlar bilmiyorum.
Evet, şurada bir şeyler yazıyor ama.
Arnisa'cığım şimdi biraz etrafı gezelim. Ben şeyi merak ediyorum. Yani Minecraft gibi sonsuz haritalar mı var? Ne yapıyorsun Arnisa?
Babala.
Eline bir ağaç gördün mü de yaralamadan geçmiyor yani.
<laughs> Yardırıyorum, yardırıyorum.
Yaralamadan geçmiyor yani.
Hmm. Uğur böceği burada bir şey olmuyor baba. Burada keyfini yapıyor.
C'ye bassana Arnisa'cığım, şeyler var mı?
C.
Yani karakteri geri, o değil. C'ye C'ye. C. Ha, o zoom var. Yani karakteri şey yapıyorum diye bak. Tamam tamam geri çek. Arnisa oyunu da anlamaya çalış.
Ben çok eğlendim.
Tamam Arnisa bırak Arnisa'cığım onu.
<laughs> Tamam.
Hadi şimdi devam et. Haritayı bana bir gez. Domuz var mı mesela? Ne yiyeceğiz abi?
Domuz.
Abi ne yiyeceğiz mesela şimdi? Ok yapabiliyoruz mu? Ne bileyim. Ev kesin yap. Kapı yapabiliyoruz mu? Merdiven yapabiliyoruz mu?
Yapabiliyoruz.
Abi olayı anlat bana. Devam Arnisa'cığım.
Evet.
Bura deniz tamam. Canlı manlı hareket eden bir şeyler var mı abi? Bu bayağı emek edilmiş bir oyuna benziyor bu arada.
Çok emek edilmiş.
Hacı tamam Minecraft mantığı ama yani buna var ya adamın biri oturup deli gibi emek etmiş olması lazım. Ya basit bir şey değil yani bu.
Gerçekten.
Ar Sakine geldi o ara bir arkadaşım daha ne diyor?
Nisas Nur.
İnsanlar ben göre arkadaşını kapatmışız. Kapalı dursun ama açabilirsin Arnisa'cığım, o sana kalmış. Nasıl istiyorsan.
Evet.
Sana gezdiriyorum, gezdirme işi.
Gezelim yok şey haritada aslanlar şey arıyoruz ya. Domuz var mı değil mi Arnisa mesela?
Evet. Ama ya kaybolursam?
Ne?
Ya kaybolursam arkadaşlarımı bulamazsam?
Buluruz ya. Arnisa'cığım o kadar büyük bir harita değil gibi geliyor yani.
Oo baba. Bu nedir?
Arnisa harita ağır ağır yükleniyor da. Aslanlar geliyor. Aslan arkadaş hemen de göreyim.
Bu da ne? Ay!
Yaklaşma. Arkadaş aç.
La açtım.
Aynen Nisanur, Rabia, Ecrine, Sakina, Sakine burada.
Hasimli.
Abi git ben gerçekten Arnisa gezelim ben yani burada bir tavuk mavuk da mı yok yani?
Yok.
Nasıl yok abi ya?
Bak burada bir...
Bunda devam videoları çekelim ama Arnisa çünkü bu şey. V I P server'ını da aldık zaten. Kafamıza göre rahat rahat oynuyoruz. Suya girsene mi? Yüzülüyor mu? Abi.
Tamam, korkuyorum.
Bayağı suya da giriliyor bunda ya.
Evet. Her şeyi yapmışlar baba. Minecraft çok güzel. Aha bu da gelmiş.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş geldin. Bu ne? Ay!
Abi son ya.
Son!
Nasıl son? Git bir bakayım.
Hayır, atlarsam yanarım.
A- aşağıdan bak, dolaşıp da bak.
Yanmak istemiyorum baba. Bak, son.
Abi yok artık.
Oraya atlarsam giderim.
Abi orada başka demir de onlar sanki ya.
Demirler. İşte sonunda demir var.
Sen nereye gidiyorsun şimdi yine? Kafanı kaldır az. Kafan yerde gidiyorsun ya. Arnisa'cığım. Ya bunu oynayınca o zaman gidip bayağı Minecraft oynamış gibi oluyor ama Roblox'ta oynuyorsun yani.
Bakıyorum. <laughs>
<laughs> I'm Spiders. Şapkası da varmış Arnisa'cığım.
Evet.
Aslanlar ya. Kurban olayım ben size. Ne diyor Arnisa? Abi ileride biri zıplıyor.
İlerliyorum. Rabia Ecrin.
Bence var ya oyunu anlamaya çalışıyorlar. Oyun bildiğiniz Minecraft ya.
Arkadaşlar oyun Minecraft.
Arnisa senin okulda arkadaşlarında var mı böyle Minecraft seven?
Sadece Minecraft. Var. Hmm, ama
Onların en sevdiği oyun hangisi? Onlar ne yapıyorlar?
o, onlar böyle
Söyle söyle.
o, onlar da bizim gibi Roblox oynamayı seviyor.
Hı.
Bize de abone atıyorlarmış.
Allah Allah, çok teşekkür ederiz o zaman onlara Arnisa'cığım. Başka ne yapıyorsunuz?
Başka.
Arnisa tamam artık gezme tuz tozma işlerini anladım. Abi biz benim bir yerde kömür bulmamız lazım. Bir yeri kazmaya başla. Allah orada ne var?
Ah, bu ne?
Abi onun başında dur. Onu ateş et, onu ateş et, ateş et. Abi balta yanıyor mu senin balta?
Hayır.
Balta. Ona gel, ona bir ateş et bakalım. O ne abi? Şunu anlat.
Ay sonu.
Nasıl son abi? Son mon değil. Orada bir şey var. Enerji veriyor bak. Son abi.
Baba bak sonunda bir şey var.
Son da değil. Olsun olsun işte. Sen bir dene.
Ama düşerler.
Düşmezler. At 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 at.
Arkadaş, aşk arkadaşlarımın düşmesini istemiyorum.
Biliyorum bak ama arkadaşı sapsarı olmuş bak. Bir dene Arnisa'cığım ya. Bu neymiş abi?
Bak Ekim hepimiz sözler oluyoruz.
Abi bu ne ya?
Görüyor musun?
Abi onun etrafını kazamıyoruz mu altının yanını falan? Alt etrafını kaz, yanını kaz mesela. Onun altını kaz şimdi. Ha bak gitti. Şimdi vur. Altı boş onun. Abi burada bir olay var, biz anlayamadık Arnisa'cığım ya.
Aha. <laughs> Aha akşam oluyor.
Minecraft'ta olmayan bir şey var. Allah, bu oyunun da gecesi harbiden şimdi zombi mombi geliyor mu Arnisa ya?
Yok gelmiyor.
Emin misin Arnisa?
Yok.
Nasıl Minecraft'ta o zaman gece zombi gelmiyorsa?
Ya baba böyle çok hileli olmasın diye yapmışlar.
Ne alakası var Arnisa'cığım? Zombi olmayınca olur mu?
Bunu oynayan kişi oynayanlara da hile olmasın diye.
Arnisa o sarı yerin başına git bari. Orada ne oldu ya?
Hiç.
Kim bize saldırdı?
Hiç kimse.
Allah, o sarı yerin başına gidiyoruz.
Ama ışık baba.
Abi ben bu ışık babayı
Rabia düştü.
düştü. Ha tıkla bir. Rabia inat etmiş orayı gazıyor, o da ne olduğunu anlamaya çalışıyor ya. Arnisa'cığım kılıç da vursana ona.
Kimle?
E o sarı şeye. Aslanlar yoruma yazsınlar Arnisa bunun ne olduğunu biliyorlarsa ya. Minecraft'ta böyle bir şey yok, buna eminim yani.
Bu ne? Şimdi ben burada mı kaldım?
<laughs> Aynen Arnisa'cığım, zıplaya zıplaya çıkarız ya. Reset yapmana gerek yok. Şimdi ne yapalım? Buradan zıplaya zıplaya çıkılır çıkılır Arnisa'cığım. Şimdi ne yapalım?
Tamam.
dört tane, üç tane arkadaşına onar Robux hediye ettik.
Tamam. Tamam.
Nisanur'a, Rabia'ya, Sakine'ye. Şimdi ne dedik peki aslanlara?
Aslanlar sizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ve yarınki videomda görüşürüz.